Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili balık burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için bir hafta on günlük süreçte ilişkileriniz ne alemde olacak? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır. Yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru yüz T L. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili balıklar için. Karşı partneriniz bu da sizsiniz sevgili balık burçları. Karşı partneriniz bayağı bir şehvetli. Tamamen tamamlanmamış. Tabii ki sıkıntıları var. Körü körüne giden bir halde ama sizinle eğer küslüğünüz var ise barış eli uzatmak istiyor. Barışmak istiyor. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, maceraysa macera efendim. Biraz ikilemde kalmış, kararsız bir halde ama yine de körü körüne size yürümek istiyor. O bunları yaşarken siz de ben mahrumum diyorsunuz. Yalnız kaldım, mutsuzum, manevi desteğim yok diyorsunuz. İkilemdesiniz, kararsızsınız. Ne yapacağınızı bilemez haldesiniz. Fakat yine de partneriniz barış eli uzatacak, manevi destek vermeye çalışacak. Tekrar maceraya atılmak isteyecek sizinle. Peki küs ilişkilerinizde eğer küsseniz barış var mı? Sessize çekilmişler. Bazıları da arayış içerisinde. Tekrar sizinle barışabilmek için arayış içerisinde sevgili balık burçları. Bazıları da yıkımlarda yıkıyorlar. Barışma isteğini yıkıyorlar. Geçmişi yıkıyorlar. Defterleri kapatıyorlar. Yeni bir sayfa açıyorlar. Evet efendim, bazıları yıkım halinde. Buradakilerde arayış olduğu için, burada da kupa olduğu için efendim barış elleri uzanacak. En azından yüzde ellinizde barış görüyorum sevgili arkadaşlarım. Evli olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz, arkadaş olabilirsiniz, nişanlı sözlü olabilirsiniz, platonik olabilirsiniz efendim. Hepinizi kapsamakta en azından barış elleri uzanacak. Siz de mahrumiyetten kurtulmuş olacaksınız sevgili balık burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru yüz T L, buyurun gelin efendim.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.